Herkese tekrardan selamlar. Bugün Lima'daki son günümüz. Bir aksilik olmazsa şimdi Amazonlara doğru yola çıkıyoruz. yirmi iki. Peru'nun ülke çapındaki en büyük marketi burası.
Şu an ne nefes alabiliyorum ne yaşadığımı hissedebiliyorum. <laughs> Hem çok sıcak, nemden kaynaklı nefes alamıyorum hem de maskem var.
Şu anki ağır kokuyu nitelendirebilecek bir şeyim yok. Bütün kokular birbirine karıştı çünkü.
Evet evet her şey bir arada şu anda. Tekne turumuz hız kesmeden devam ediyor. Ancak ben biraz tereddüt içerisindeyim çünkü e, dengeyi sağlamak gerekiyor. E, görüldüğü üzere pek de güven vermiyor açıkçası tekne. Şu anda Anıl gerizekalısı da gitti oraya oturdu ve dengenin altını üstüne getirdi.
Bakın.
Daha yapma! Ya laftan anlamıyorsun hakikaten.
Take me a picture.
Yok artık.
O abi yemek istiyorlar.
Hey, take me a picture with me. Go, go fast, fast.
<laughs> Ben ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ya, şuna bak.
Ya çok tatlılar.
Gel al al, al kucağına, al kucağına, al kucağına. Ay. Bu beni bildiğin öpüyor. Ay aşko. Gerçekten garip. Hayatım boyunca hep belgesellerde izliyordum. Hep sana sarılmak istiyordum.
Evet, ben de çok merak ediyordum ya.
Nasıl bir his?
Bienvenido a Iquitos.
Ya şey böyle soğuk yani, sıcak bir hayvan değil açıkçası.
Şimdi tur bitti. Geldik tekneye geri. Bir baktık. Aha, aha adam pirana yakaladı. Yakalıyor, çocuk da yiyor. Oh my god. Abi pirana da yedirmezsin ya.